E, merhaba arkadaşlar, sizlere eğlenceli bir araç e, göstereyim e, istedim. E, burada Scroobly aracını göreceğiz. Scroobly e, doodle'ları hareketli canlı hale getirmek için e, kullanılan bir araç ve kendi doodle'ınızı kendiniz de oluşturabilirsiniz. E, tarayıcınıza Scroobly yazdığınızda ilk bu e, çıkan linki tıklıyoruz ve arkasından Scroobly'nin sayfasına e, geliyoruz ve Start diyoruz. Eğer isterseniz şuradan Next de diyebilirsiniz. Next dediğimizde tekrar sizden kameranızı açmanızı istiyor. Gördüğünüz şablonlardan bir tanesini kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben konuşuyor ve hareket ediyor iken kameramı açtığım için beni algılayabiliyor. Ee, ve bu şekilde e, hazır bir şablon kullanabilirsiniz. Ya da e, yeni bir, kendiniz yeniden e, bir e, doodle yapabilirsiniz. Bunun için Make Your Own Doodle'a tıklıyoruz ve burada gördüğünüz gibi bir takım yine şablonlar var. Eğer isterseniz bu şablonlardan bir tanesini seçebilirsiniz ya da kendi doodle'ınızı oluşturabilirsiniz buradan. E, kaleme tıklıyorum ve burada bakın bir şablon verilmiş. Şurada bir yüz yapayım şöyle. Kaşlar, gözlerim de bunlar olsun, burnum ve kocaman gülen de bir ağzım olsun şöyle. Saçlarım, evet benim. Daha sonra bir e, boyun şöyle kısa. Buradan omuzlara insin. E, kolları isterseniz yan tarafa uzatabilir ya da aşağıya doğru da alabilirsiniz. Şöyle. Eller ve ayakları çiziyorum. Benim ayaklarım, şey bacaklarım ve ayaklarım olacak. Evet, kemer yapayım. Sonra gömlek giysin şöyle bir tane.
Evet, oldukça şık oldu gibi e, görünüyor. Ve bakalım nasıl göründü. Evet, bakın buradayım ve hareket ediyorum. Evet, Doodle'ım hemen hemen hazır. Eğer isterseniz Edit'e tıklayıp tekrar Edit'e dönebilirsiniz bu bölümden. Ee, buradan da export yapabilirsiniz tabii ki şu alanlardan da. E, renk paleti seçebilirsiniz. Örneğin mesela şurası biraz renklendirelim şuraları. Yani şey renk yapabilirsiniz, ben yapmadım. Sadece göstermek için kullanıyorum. Ve tabii saçlarım gibi olsun. Şurayı kapatalım. Preview diyelim. Evet, harika. Şimdi kayıt yapmaya başlayabiliriz. Hareketlerinizi kayıt edebilirsiniz. Evet, şey bir, iki, üç tamamlanınca istediğiniz gibi ileriye, geriye, sağa, sola e, dönebilirsiniz. Ve e, ne kadar süre kayıt etmek istiyorsanız bu kadar yeterli olabilir. Daha sonra durduruyoruz ve e, dışarıya aktarmak için Save'e tıklıyoruz ve arkasından e, ve hemen hemen bitmek üzere. E, şu anda hazır. Şuradaki linkten e, download diyoruz ve download dediğimizde bakın hemen bilgisayarımızda açılıyor bildirim. Farklı kaydet deyip e, dört diyelim ve kaydediyor. Şu anda hazır. E, ve görmek isterseniz şuradan aç dediğinizde bilgisayarda ne olduğunu görebilirsiniz bu. Bunu nasıl kullanabilirsiniz? Öğrencilerinize örneğin gülen e, ifadeleri göstermek için kızgın, e, mutlu, şaşırmış gibi şekiller çizip ya da önce konuyu öğretir. Öğrencileriniz bir taneyi seçip kendi o, o sırada nasıl hissediyor olduklarını söyleyebilirler. Daha çok küçük öğrenciler tabii ki. Anaokulu olabilir, ilkokul iki, bir, iki e, sınıf olabilir. Ya da daha farklı farklı resimlerde önce doodle'larınızı oluşturabilir, daha sonra farklı konularda e, konuşabilirsiniz. Arkasına konuşma ekleyebilirsiniz herhangi bir video programıyla, böylece o konuşuyormuş gibi görünür. Ya da siz konuşurken videonuzu çekersiniz, doodle'ın videosunu. Daha sonra aynı şeyi okurken o okuyormuş gibi e, arkasına ses koyduğunuzda, bir daha okuduğunuzda aynı şekilde e, okumuş olabilir ya da okurken ses de kaydedebilirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Tabii ki e, sizin daha yaratıcı fikirler üreteceğinizi düşünüyorum. <laughs> Görüşmek üzere.